Evet, mucize mıknatısı çalışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu çalışma realitenizde açılımlar, mucizeler yaratmak için oluşturulmuştur. Şimdi hepinizin rahatlamasını, uzanın bir yere, bedeninizi rahatlatın. Elinizi göğsünüze ve karnınıza koyabilirsiniz. Derin nefes alın ve yavaşça nefesinizi verin. Ve tekrar nefes alın ve nefesinize odaklanın. Ve nefesinizi yavaşça bırakın. Ve son kez derin nefes alarak bedeninizin tüm yoğunluklarını serbest bıraktığını fark edin. Tamamen teslim olmaya, izin vermeye geçin. Bütün omurganızı, yüz çenenizi, mimiklerinizi gevşetin ve rahatlatın. Bedeninizin her bir uzvunu rahatlatın. Tekrardan nefesinizi alın ve yavaş yavaş nefesinizi verin. Bedeninize rahatlama izni verin. Bedeninize kilitlediğiniz bugüne kadar her ne varsa tüm zaman, mekan ve yaşamlar boyunca, tüm yaşamlar boyunca her ne kilitlediysen bedenine, şimdi onların gitmesine izin verebilir misin lütfen? Her nefesini bıraktığında şimdi senden uzaklaştığını ve serbest kaldığını ve onlara tutunmana gerek yok. Bu realitede varlığını ispatlamak için o yoğunluğa ihtiyacın yok. Kendini koruman için onlara tutunmana gerek yok. Bütün o fazla kilolarının eriyip gitmesine izin ver. Sen tamamen destekleniyorsun ve güvendesin. Korku, endişe seni aşağı çeker ve ağırlık yaratan her şeyi şimdi serbest bırakmakta özgürsün. Sahip olduğun stres ve endişe sadece geçicidir. Onun için şimdi anda yaşa ve anda ol.
Bedeninle anda ol. Ve şu an bedenin neyi sezinliyor? Ve sen neyi sezinliyorsun? Uzandığın yer, çarşaf, örtü her neyse onu hisset teninde ve dokun onlara. Dokusunu fark et. Ve her neredeysen, dışarıdaysan havadaki derece nedir fark et. Onu fark et. Anda ol. Her şey burada ve şimdi oluyor. Şu anda teslim olmanın ve burada tecrübe edeceğin her şeyin tadını çıkart. Buna izin ver. Kendine bu tadını çıkartmaya izin ver. Şimdi şu anda birlikte yarattığımız bu titreşimsel alanı çevremize ve dünyaya ve gezegene hediyeleri nelerdir? Şimdi benimle birlikte söylediklerimi tekrar et. İster içinden, ister dışından, ister dışından hiç fark etmez. Şu an şükran doluyum. Şu an şükran doluyum. Şu ana minnettarım. Şu ana minnettarım. Derin nefes al ve nefesini yavaşça bırak. Aldığım paraya şükran doluyum. Aldığım paraya şükran doluyum. Aldığım paraya minnettarım. Aldığım paraya minnettarım. Hayatım boyunca bana verilen tüm paralar için teşekkür ediyorum. Derin nefes al ve yavaşça nefesini ver. Ailem ve arkadaşlarıma şükran doluyum. Ailem ve arkadaşlarıma minnettarım. Ailem ve arkadaşlarımın hayatım boyunca bana oldukları her katkıyı, tecrübe ettirdikleri her duygu, düşünce, his için, öğrettikleri için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Ve derin nefes al ve burnundan ve ağzından yavaş yavaş bırak. Zihnim ve bedenim için minnettarım.
Zihnim ve bedenim için şükran doluyum. Zihnim ve bedenim için her parçasına şükran doluyum. Ve derin nefes al ve nefesini ver. Anda olun benle. Hayat tecrübelerime minnettarım. Hayatta yaşadığım her şey için şükran doluyum. Bana öğrettikleri, tecrübe ettiğim ve benim gelişmemde şu an bu versiyonumu yaratmamda oldukları her tür katkı için tüm tecrübelere teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ve teşekkür ediyorum. Ve şimdi derin nefes al ve nefesini bırak. İçtiğimiz suya minnettar olalım. İçtiğim her bir damlaya şükran doluyum. Suyun hayatımdaki her bir katkısı için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ve teşekkür ediyorum. Derin nefes al ve şimdi serbest bırak. Nefesinizi beni besleyen her bir besine şükran doluyum. Beni besleyen ve gelişmemi sağlayan hayatım boyunca yediğim her şeye minnettarım. Bedenime giren her bir besinin katkısı için teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum ve teşekkür ediyorum. Ve derin bir nefes alın ve derin bir nefes verin ve nefesinizi bırakın. Hayatımdaki tüm olasılıklar için şükran doluyum. Hayatımdaki ve tüm yaşamlarımdaki ben için şükran doluyum. Hayatımda çıkan tüm olasılıklar için minnettarım. Ve bütün gelecekte karşıma çıkacak tüm olasılıklar için teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Hayatımda bana verilen her şeye şükran doluyum. Gelecekte sahip olacağım her şey için şimdiden teşekkür ederim, teşekkür ederim ve teşekkür ederim.
Ve derin nefes al ve nefes ver. Tüm korkularımı bırakıyorum ve neşeyi seçiyorum. Bugün tüm korkularımı bırakıyorum ve mutluluğu seçiyorum. Bugün tüm korkularımı bırakıyorum ve hayatımda orgazmik ve haz enerjilerinin çoğalmasını seçiyorum. Derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Ve tekrar edin. Derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Benimle ben varım. Benimle tekrar edin. Ben varım. Ben bolluğum. Ben bolluğun tam kendisiyim. Ben Yaradan'ın ilahi ışığım. Sonsuz sınırsız sihirli evren bolluk bereketle dolu. Ben evrenin parçasıyım. Evren benim parçam. Ben bolluğum. Ben bolluğun ta kendisiyim. Ve sonsuz, sınırsız, sihirli evrende bolluk bereket dolu ve ben onun parçasıyım. O benim içimde. Ben bolluğum ve derin nefes al ve derin nefes ver. Ben mucize mıknatısıyım. Ben kendime kolaylıkla mucizeleri çekiyorum. Mucizeler kolaylıkla beni buluyor. Elimi attığım, adım attığım her yer mucizeyle dolu. Mucize benim doğal halim. Mucizeler beni şaşırtmıyor. Onlar her yerde. Ve derin nefes al ve derin nefes ver. Ciğerlerine çek bütün evrenin sunduğu olasılıkları, mucizeleri, sihirleri ve kolaylıkları, neşeyi, huzuru ve olasılıkları çekin içinize. Derin nefes alarak ve şimdi nefesinizi yavaş yavaş bırakırken bedeninize kilitlediğiniz, sizi engelleyen bakış açılarınızı, yargılarınızı ve endişelerinizi ve korkularınızı, bütün o mükemmelliyetçiliğinizi ve buradan işlediğiniz her yeri sizi engelleyen duygu ve düşünce ve hislerinizi serbest bırakın. Şimdi benimle tekrarlayın. Sahip olduğum her şey için çok şanslıyım.
Ben şansın ta kendisiyim. Sahip olduğum her şey için çok şanslıyım. Ve bu şansımla kendime çektiğim bütün katkı dolu olasılıklar için şimdiden teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Derin nefes al ve derin nefes ver. Ve 3 kez benimle tekrarlayın. Evrenin sunduğu bütün mucizeleri alıp kabul ediyorum. İlişkiyle ilgili, parayla ilgili, işle ilgili, daha keyifli bir yaşamla ilgili bütün mucizeleri alıp kabul ediyorum. Mucizeleri alıp kabul ediyorum ve derin nefes al ve derin nefes ver ve nefesinize odaklanın ve nefesinizi verin. Bırakın gitsin. Serbest bırakın. Ve şunu hatırlayın. Evren her zaman seçimlerinizi gerçekleştirir. Evren her zaman arkanızı kollar. Şimdi derin nefes alın ve bütün o katkıları evrenden içinize çekin. Ve nefesinizi yavaş yavaş bırakın. Bütün şüphelerinizi de bırakın. Güvensizliğinizi ve teslim olmaya geçin. İzin verin. Derin nefes alın ve tekrardan bırakın. Kendinize şu an sahip olduğunuz her şey için neşe, heyecanın minnettarlığını hissetmesine izin verin. Bütün hayatınız boyunca ne aldıysanız ve neye sahip olduysanız size verilen, sunulan, para ödeseniz de ödemeseniz de ne varsa hepsine şimdiden minnettar olabilir miyiz? Lütfen. Neşenin enerjisini bütün hücrelerinizde hissetmenize ve kendinize izin verir misiniz lütfen? Onların böyle kıpır kıpır bedeninizde hissettiğinizi düşünün. Dolaştığını düşünün ve hissedin. Ve hayatınızda tezahür edecek her şey için minnettarlığı hissedin ve teşekkür edin. Hayatınızda tezahür edecek her şey için tezahür ettirmek senin işin değil. O evrenin işi. Emrine güven ve sadece seç ve şükran duy. Şükran mucizelerin mıknatısıdır. Ve yavaş yavaş şimdi kendinize gelirken hayatınızda nelere şükran duyduğunuzu düşünün.
Tecrübe ettiğiniz hayat için çok şanslıyız. Şimdi el ve ayak parmaklarınızı oynatın ve gününüze yatarken ve gecenizi yaşarken gün bitene kadar tecrübe ettiğiniz büyük küçük rastlantıları fark edin. Onlara da şükran duyun. Hayat bir mucizedir ve siz de bir mucizesiniz. Minnetin sihirli gücünü kullandıkça hayatınızda daha fazla mucizeleri çekmeye başlayacaksınız.